Selam futbol sever dostlarım. Fenerbahçe Başakşehir'e Kadıköy'de bir sıfır yenildi. İkinci yenilgisi bu. Puan cetvelinde Başakşehir'in altına düştü. Bugün Beşiktaş kazanırsa onun da altına düşüp yedinci sıraya oturacak Fenerbahçe. Durum pek keyifli değil. Hiç mi düzelmeyecek bu takım diyen Fenerbahçelilere durun biraz soluklanın diyorum. Öyle hemen kızgınlığa, telaşa kapılmayın da maçı bırakıp gündüze gidelim. Kalamış Faruk Ilgaz tesislerinde yapılan Yüksek Divan Kurulu toplantısına bir uğrayıp izleyelim. Divan Kurulu toplantısının maçtan farkı yoktu. Amacından saptı. Camia içinde herkesin huzursuz olduğu saptandı. Divan Kurulu Başkanı Vefa Küçük açış konuşmasında mükemmel iyiydi. Çok güzel noktalara temas etti. İyi cümleler kurdu. Fenerbahçeli üyelere iyi hitap tarzında bulundu. Yerinde saptamalar yaptı. Yaptı ama toplantıda amacından saptı. Nisan'daki divan başkanlığı seçimi propagandasına döndü. Vefa Küçük de nalıncı keser gibi kendine yonttu. Sonrasından çıkan konuşmacılar da divan başkanlığına aday oldukları için onlar da kendi propagandalarını yaptı. Ya arkadaş, divanların amacı o camianın, o e, derneğin en büyük makamı olduğu için tecrübeye dayalı birikimlerini yansıtırlar ki kulüp bunlardan istifade etsin. Oysa ki bunlar divan başkanlığı için istifade etmek istiyorlar kulüpten. Anlamış değilim. Bu sadece Fenerbahçe için değil bakın. Galatasaray için de Beşiktaş için de artık divan toplantılarının bir format değişikliğine uğraması lazım. Değerli fikirlerin orada konuşulması lazım. İşe yarar konuların getirilip taşınması lazım oraya. Yoksa insanların genelden kurtulup bireysel kavgaya düşmeleri yüksek divan kurullarının işgal altında olduğunu gösterir. Başka bir şey değil. Sadece içlerinde bir tane konuşmacı vardı. İsmini pek aklımda tutamadım ama izledim baştan sona kadar. Divanda değişiklik yapılması gereken on maddeyi çok güzel bir şekilde sıraladı. Evet. Bu değişiklikler yapılırsa bütün camialar kurtarır. Kardeşimiz çok haklı şeyler söyledi ve doğruları saptadı. Kurulların artık kabuk değiştirmesi şart. Divanda maç konuşulmamalı.
Divanda âli menfaatler gözetilmesi, bir bireysel değil, camianın âli menfaatlerinin, o derneğin, o kulübün âli menfaatlerinin korunması, kollanması gerekir. Dünkü toplantı divan seçimleri için gövde gösterisi olarak geçti. Hulusi Belgü, Başkan Ali Koç'a verdi veriştirdi mikrofonda. Sonunda sıra Başkan Ali Koç'a geldi. O da Belgü ile düelloya devam etti. <laughs> İlk kez Başkan Ali Koç'u bu kadar sert ve özlü bir konuşma yaparken gördüm. Hedefinde doğrudan doğruya yıllardan beri Fenerbahçe'de hariçten gazel atarak ortalığı bulandıran Hulusi Belgü verdi. Terbiyeyi aşmadı Ali Koç ama taşları birer birer gediğine koydu. Hem de Hulusi Belgü'nün gözünün içine böyle bakaraktan bir hakaret etmediği kaldı. Kesin bunları. Beni dedi her türlü eleştiriye tabi tutabilirsiniz. Başaramadı dersiniz, şampiyon yapamadı dersiniz. Bunların hepsini dinlerim. Çünkü eleştirilere saygılıyım ben. Ama beni para işlerine, pul işlerine, hayasızlığa doğru kaydırırsanız, karıştırırsanız buna size imkanı vermem. Çok sert posta koydu ve kimseden de ses çıkmadı. Ama salonun yarısı kalktı ayakta Ali Koç'u alkışladı. Bu şu demekti. Bırak Belgü'yü konuşma. Biz senin hayranıyız. Sen şampiyon da olmasan biz seni alkışlarız. Bu da bir, yani neresinden bakarsanız bakın gövde gösterisi bireysel oldu. Divan kötüye kullanıldı. Bana sorarsanız ve de hiçbir fayda getireceğini tahmin edemiyorum. Polemikler devam edecek. Ya bu alkış alan Ali Koç bir de akşama Başakşehir'i yenseydi, Fenerbahçeliler vallahi bu kadar başarısız başkan Koç'u yirmi sene daha omuzlarında taşımaya niyet ederlerdi. Ya bu toplumun terazisi yok, kantarı yok. Hep gönlünün peşinden gidiyor. Ve o anda sarf edilmiş güzel göz, sözlere tav oluyor. Mantığını falan elden bırakıyor. Biz böyleyiz, boş ver. Yani al birini vur ötekine, al ötekini vur berikine. Bütün takımlarımız birbirinin aynı. Bütün insanlarımız birbirinin aynı. Bu camia, Fenerbahçe'yi kastediyorum, yenilgilere artık alıştı. Oysa oyunda Başakşehir'le yapılan maçta o kadar önemli satır başları vardı ki. İnsanlar bunları gözden kaçırıyor. Fenerbahçe teknik direktörü ve futbolcu seçimini bilmiyor. Bu net dün bir kez daha ortaya çıktı. İsmail Kartal da ne yaptığını biliyorsan amerdim. Maçtan sonra çıkıp konuşuyor. Biz iyi yaptık da ama şöyle olsaydı da o gol girmeseydi. Biz evet şayet ilk golü biz bulsaydık da çok şey değişebilir de ben Fenerbahçeliyim. Ben Fenerbahçeliyim, gitmem de kaçmam da terk etmem. Yahu Fenerbahçe senin gibi vefakar aramıyor. Fenerbahçe teknik direktör arıyor. Kendini şampiyon yapacak, başarıya ulaştıracak teknik direktör arıyor İsmail kardeşim. Sevgili beyefendi İsmail kardeşim.
Sayın İsmail Kartal. Ya bırak Fenerbahçeli'yi ya. İstiyorsan Madagaskarlı ol. Chelsea'li ol. Ama gel Fenerbahçe'de başarılı ol ya. Taraftarlardan özür diliyoruz. Ha, niye taraftardan özür diliyorsun? Niye diliyorsun taraftardan özür? Çünkü gereğini yapamıyorsun da ondan, yapsan dilemeyeceksin özür. Ve onlara elimde adım Hıdır, elimden gelen budur, elimdeki takım bundan başkasını yapamaz. Neden böyle? Şimdi bak bir karşılaştıralım. Neden İsmail Kartal böyle? Çünkü İsmail Kartal yurt dışı deneyimine sahip değil. Fener'in evladı Alaturka bir hoca. Geçici görevde. Yahu hal böyle olunca şimdi bakın şampiyonluk şampiyonluk deniyor ya, ileriye Löw gelecek bilmem ne gelecek deniyor ya. Abi gelecekse gelsin. Hangi futbolcu, biz de oynadık. on beş maç sonra gidecek teknik, yirmi maç sonra gidecek teknik direktörüne inanır da yüreğini ona verir. Aman bu adam nasıl olsa gidici ya, yeni gelene kendimizi gösteririz. Budur ya, genel genel düşünce budur. Yani Fenerbahçe'nin, Ali Koç'un yaptığı iş de iş değildir. Getir oraya adam gibi bir teknik direktör, ben bununla yoluma devam edeceğim de. Bakın Fenerbahçe üzerinden konuşuyorum. Çünkü Fenerbahçe maçı çok kötü ve verdi kendi sahasında. Galatasaray da böyle. Beşiktaş biraz farklı. Trabzon fark attı. Ama Galatasaray'la Fenerbahçe unvanlarına, geçmişlerine yakışmayacak saçmalıklar içinde hayat sürdürüyorlar. Şimdi bir de öbür taraftan Fenerbahçe'nin teknik direktörüne bak, Emre Belözoğlu. Bak şimdi gene kafadan fark var. İsmail Kartal'da ehliyet var. Maçtan sonra da çıkıyor konuşuyor. Ama yapabilecek keyfiyet yok. Emre Belözoğlu'nda ehliyet yok. Konuşamıyor bile dahi interviewlarda. Ama çalıştırdığı takımlar daha başarılı. Kim o takımlar? Fenerbahçe geçen sene ve bu sene de Başakşehir. Peki Fenerbahçe Pereira'yı kov... niye Pereira'yı aldı? Emre Belözoğlu'nu gönderdi. Sonra Pereira'yı kovdu. Niye İsmail Kartal'ı getirdi? Kalsaydı ya Emre Belözoğlu. Ve de gayet de güzel bir e, basamak atlatmıştı son yedi sekiz maçta Fenerbahçe'ye Emre Belözoğlu. Şimdi gitti Başakşehir'e, harikalar yaratıyor. Neden? Neden? Çünkü Emre Galatasaray'la UEFA Kupası gördü. Bakın oraya gidene kadar geçtiği yollara. Oradan sonra Inter'e gitti. Inter'de oynadı. Yurt dışında e, Atletico Madrid'e de gitti. Döndü Fenerbah- Fenerbahçe'ye geldi, sonra Madrid'e gitti, sonra Başakşehir'e gitti. Dünyayı arşınladı Emre Belözoğlu. Nice iyi teknik direktörlerin elinde İtalya'da, İngiltere'de güzel maçlar çıkardı. Baktı, onlardan feyz aldı. Aa, burada futbol nasıl oynanıyor? Sade kendi oynadığı Inter'i değil, Roma'yı da gördü, Juventus'u da gördü. Aa, demek ki böyleymiş. İsmail Kartal ne gördü? Bunların hepsi birer faktör arkadaşlar.
Değerlendirmeye alırken birilerini bunlara da bakın. Az mı oynadı Emre Belözoğlu Avrupa'da? Newcastle'a kadar gitti. Bu farkı görmeyen gözler o zaman der ki ya Fenerbahçe'yi Başakşehir nasıl yendi? Yendi. Bal gibi yendi. Ah. Başakşehir Fenerbahçe'yi planlı, disiplinli, güçlü bir oyunla yendi. Emre Belözoğlu şeyini, takımını oturtmuş düzenini. Topa sahip ol. Rakibe oyun alanı bırakma. İleride bas, kaybettiğin topu takip et. Bunlar futbolun temel mantıkları. Zaten öyle yaptı. Berkay'la da şık bir gol kazandı. üç puan aldı gitti. Fenerbahçe Başakşehir'e baş kaldıramadığı gibi rakibini adeta seyretti. İsmail Kartal'ın kadrosu emme basma tulumba. Pereira neden gitti? İsmail Kartal neden geldi? Ne değişti? İsmail Hoca aynı düzende aynı isimlerle devam etti. Yahu senden önceki gidiyorsa demek bir şeyleri yapamadığı için gidiyor. Gel sen ondan farklı bir şeyler yap. Yap ki ha diyelim bak işte farklıymış. Bu adam iyi değilmiş. Pereira'dan sonra kim var kim yok bir bakalım. Kim var o kesin. Kim ince. Fenerbahçe'de savunma üçlü mü dörtlü mü? Tövbe Allah aşkına bileniniz varsa bana söylesin. Sol bek kim? Şalay mi Ferdi mi? Ferdi bir sol bekte gözüküyor. Çakar Fener gibi bir çakıyor bir daha yok forvette. Demek ki üçlü oynuyor savunma. Ha bazen geliyor geriye sanıyorsun dörtlü. Ama takımın oyun çivisi çıkık. Geçeriz. Eski tas eski hamam. Takımda Pelkas var, Berisha var, Valencia yok. Bence Valencia olmalı. Topla haşır neşir daha çok alıp götüren bir tip oyuncu. Bitik İrfan Can var. İkinci yarı yok. Omuzu acımış. <laughs> İngiltere'ye yollanan bak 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 ve oradan anında postalanan dört beş ay içinde Ozan ilk yarı yok, ikinci yarı kurtarıcı olarak var. Vay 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 ne hallere düşmüşsün sen Fenerbahçe. Ozan adadan kovulmuş. Tası tarağı toplayıp gelmiş. Fener'de de tek değişiklik Ozan. Pereira'dan öte tek değişiklik Ozan. Niye? Watford küme düşmek üzere. Ne yapacak? Ozan da kurtaramayacak. Hadi güle güle oğlum sana demişler, gitmiş. Diyorum ki Avrupa'ya gitmiş gönderdiğiniz yerli veya yabancı hangi futbolcu varsa döndüğünde almayın.
Çünkü orada işe yarasaydı orada kalırdı. Posası geliyor, almayın. Moral motivasyonu da yok, becerisi de yok, Avrupa'dan itilmişliği de var. Ne fayda sağlayacak size? Ha, kalite bir oyuncu olur, büyük para vererek göndermiş olursunuz. Orada da üç beş sene oynar, son demlerini burada yaşar. Febiha. İtirazım yok, ona söyleyecek bir şeyim yok. Ama ötekiler lafı güzaf, saçmalıktan öte bir şey değil. Sonra iki tane daha as oyuncu girdi yedekten. Kim bunlar? Valencia ve Mert Hakan. Ben olsam onları kafadan oynatırım. Hayırları var mı? Hayırları oldu mu maça? Olmadı. Soso var. Müzmin uyur gezer Mesut Özil yok. Sakattı makattı vette de bette de demeyin bana ya. Ne zaman sağlam oldu arkadaş. Tribünlerde de hayat yok bunlar olmayınca. Seyredilir bir hali yok Fenerbahçe'nin. Bu Fenerbahçe düzelir mi? Asla. Bu sene geçmiş olsun. Bundan daha iyisi hiçbir zaman olmaz. Bitene kadar lig. Gelen ağam, giden paşam. Pereira gitti, İsmail Kartal geldi. Ne değişti? Hiç. İsmail Kartal dört maçta beş puan aldı ya. üç kere dört on iki. yedi puan kayıp. Yani yüzde kırk başarıyla devam ediyor yola. Gerisi fasafiso bırak. Öyle oynadı da böyle oynadı da bir sıfırda beş sıfırda. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'deki başarısı yüzde kırk. Razıysanız devam etsin. Zaten bundan sonra yapacak bir şey yok. Devam etsin. Başkan Ali Koç da divan kurulu toplantısında üç hocayla görüşüyoruz diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir insan kara cahil olsa bu hatayı yapmaz. Yani futbol hoca arıyoruz, devamlı hoca arıyoruz. Bir, İsmail Kartal bundan etkilenir. Hadi Löw gelene kadar beni tuttular ama şimdi daha hala arıyorlarsa beni şutlayacaklar. Bu adama güvensizlik verir hocaya. Artı futbolcular der ki aman ila cehennemi zümera ne olursa olsun oynamayız ya. Nasıl olsa bu adam gidici, bunu mu dinleyeceğiz? Bu gaflar yapılmaz. Ah ah. Emre Belözoğlu kalsaydı keşke de bunlar olmasaydı. Başka bir şey daha var şimdi bak. Hep o Alaturka gösteriyorum size. Ne olur bunları görün de kurtulalım bu işlerden artık ya. Dilimde tüy bitiyor benim. Gol attı Başakşehir Berkay'la, Emre Belözoğlu sevinmedi. Başı önünde. Niye utanıyorsun ya? Niye başını öne eğiyorsun ya? Sevinsene. Ne o? Neymiş? Fenerbahçe'ye saygısı varmış. Ne saygısı ya? Yolu bir daha Fenerbahçe'den geçerse, oraya teknik direktör olursa tribünlere karşı kötü davranmayanlar. Ya bırakın bunları kardeşim. Sevin, gol atmışsın. Sen Fenerbahçe'ye ayıp olmasın diye sevinmiyorsun ama o zaman Başakşehir'e ayıp ediyorsun. Sen onların teknik direktörüsün. Ekmeğini oradan yiyorsun. Biz böyleyiz. Yersen. Sevin be hoca. Sevinmek hakkın. Nedir bu? Yendim ama çok üzgünüm. Bırak bu ayakları.
Korkma hoca. Sen güçlü olursan Fenerbahçe seni sekiz kere ayağına gelir ister. Ha, Galatasaray yaptı hep ayağa gitti. <laughs> Sonuçları kötü oldu ama ayağa da gitmişliği oldu. Bu işler böyle. Türkiye'de böyle bu işler. Yazık. Yazık, yazık. Çünkü büyük takımlarımızı bu şekilde eleştirmek bana da benim gibi eleştirenlere de bir fayda getirmiyor. Halbuki pöhpöhlemek varken, uçurmak varken, aman şahane futbol oynadı demek varken, Mesut Özil bir geldi pir geldi, on sekiz yaşındaki gençlik yıllarını bize hatırlatıyor falan. Bunları söylemek daha kolay arkadaşlar. Eleştirmek daha zor. Şak şak da üstümüze yok. Futbolda diplerdeyiz. Tebrikler Başakşehir. Takım olarak oynadınız, futbolun hakkını verdiniz. Kimin ne görevle ne yaptığı belliydi. Bakıyordun. Aa bak buradan akıyor, buradan gidiyor, buraya dolduruyor. Atılan gol kombine bir atak sonucu bireysel katkıyla oldu. Berkay'ın golü akıl doluydu. Başakşehir ne yaptığını bilen, hatlar arasında koordinasyonu olan, kendine güvenli bir takım görüntüsü veriyor hep. Başakşehir'in köy takımı gibi oynayan Fenerbahçe'yi yenmesi çok normal. Anlattıklarımdan ötürü. Fenerbahçe'ye e, Fenerbahçe'yi aşağılamak demek değil bu. Kimsenin haddine o. Ama gördüğümüz Fenerbahçe de bildiğimiz Fenerbahçe değil ya. Öyle olması için çaba sarf ediyoruz. Yazık günah ya. Fenerbahçe'de malzeme bu. Kalite bu. Dokunuşlar bunlar. Eskiden bir tatlı huzur almaya gelinirdi Kalamış'a. Şimdi yok zerre teselli ne gülüşten ne bakıştan. Bir gol dahi atamadan gidiyoruz Kalamış'tan. Fener'i sevmezse gönül aşkı ne eyler? Düşsün suya yer yer erisin puanlar. Sarsın bizi koç gibi başkanlar. Bir tatlı huzur alamadan gidiyoruz hep Kalamış'tan. Ha benden söylemesi. Bu kafalar değişmedikçe bunlar da hiçbiri değişmiyor. Ne diyeyim? Kalın sağlıkla.